Buraya dalma, çık, klozete yürü.
Klozete gidiyorum ben.
Klozete yürü çabuk. Bak ben buraya kireç sökücü döküyorum, yumuşasın burası. Ha, yerlere döktüm, yerlere, yerlere, yerlere.
Şerife Hanım aman ha, klozetin içine kullandığınız teli sakın başka yerlerde kullanmayın. Kadir de bu konuda çok hassas, ona göre.
O zaman başka bir tel alayım.
Teli diyorum Kadir, bizim programın olmazsa olmazı.
Aa evet canım, aa, o bizim program için değil, normal hayatta da öyle.
Dışına sürdüğünü içine sürebilir ama değil mi?
Temizden kirliye gidiyoruz.
Haydi bir tane tel istiyorum.
Kız var orada, verdim ya sana tel.
E bu telle şeyin içine giremiyormuşuz.
Giremiyormuşuz mu? Bunu sen bilmiyor muydun Şerife?
Girmiyorum.
Dışını sildiğiniz telle içini silebilirsiniz Şerife Hanım.
Kız dışını sil, içini silebilirsin. İçine sokup dışına süremezsin. Kız sen evde klozeti nasıl yıkıyorsun?
Ha. Tamam, önce dışını yıkadım, sonra içine gireceğim.
E tamam, doğru yapabilirsin onu. E tamam, niye bu seni şaşırtıyor?
Doğru olan şeyi yapıyorum. Niye beni yanıltıyorsun dış ses ya?
Ha?
Ama ben...
Pis münafık, sus!
Sen yapıyorsun her şeyi.
Hep senin başının altından kalkıyor. Nalet herif, bıktık senden ya. Kız bir işe yaradı yok, anca milleti dolduruyor ya. Domdom kurşunlarına gelesin seni ya.
Seyirci görüyor, seyirci.
Seyirci görüyor senin nasıl bir ortalık karıştırıcı olduğunu görüyor seyirci. Yerim seni Mustafa, yerim.
Sakin ol Kadir.
Seyirci benim doğru yönlendirdiğimi de gördü, sizin fesatlığınızı da gördü.
Ay doğru yöne sen kendin git. Biz hakkın yolundayız. Aa bu nedir ya? Deli etti bu adam beni ya. Senin yüzünden doğmadan kocaldık. Duruyor orada. Yalandan iki tane bir şey söylüyor, göre ki beni iş yaptı.
Bir tek sen iş yapıyorsun sanki.
Aynen öyle. Değil mi seyirciler? Aynen öyle. Heh, var mı itirazınız?
Kimse bir şey yapmıyor, her şeyi sen yapıyorsun.
Ebru ablacığım görüyorsun benden nasıl uğraşıyorlar. Bu arada Ebru ablam, Dilek ablam yapımcılarımız. Kendilerine kucak dolu sevgiler, saygılar. İstersen bir sesli bağlantılı arayabilirim. Sette en çok kimin çalıştığı hakkında.
Onlar kaç yıllık tecrübeli yapımcılar. Neyin ne olduğunu gayet iyi biliyorlar.
Bir canlı bağlantı yapabilir miyiz? Bir canlı bağlantı istiyorum.
Onlar meşgul insanlar. Toplantıdalar şu an. Bağlantı yapamayız.
İşine gelmiyor değil mi?
Sıkıldım senden. Ben gidiyorum.
Git, sanki ben de derdine hastaydım.
Şerife Hanım helal olsun vallah. Ne güzel temizlik yapıyorsunuz. Biraz temizlik görelim diye buraya geldim.
Bak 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 bak. Dibine bak, dibine parlıyor.
Helal olsun Şerife Hanım. Sayenizde temizlik gördük.
Bu ev tertemiz bir şekilde temiz göreceğim yani. Hepsini eksiksiz yapacak.
Şerife abla eğer boş konuşmuyorsa bu evin üstesinden gelir.
Şerife Hanım sizin kaynananız var mı?
Var.
Yaşıyor mu?
Yaşıyor.
İyi mi?
İyidir herhalde çünkü ben görmedim daha kendisini. Sadece telefonda konuşuyoruz görüntülü olarak. 14 senedir kaynanamın yüzünü görmedim hiçbir şekilde canlı olarak.
En son ne zaman gördün Şerife?
Hiçbir zaman.
Düğününde?
Hayır.
İstemen de?
Hayır.
Kız nasıl yani? Kocan anasını görmüyor mu?
Üvey annesi.
Öz annesi?
Vefat etmiş.
Ondan görüşüyorsun sen niye hiç yok?
Aa, buna hemen şey lazım bana.
Düğüne müğüne niye gelmedi?
Düğüne niye gelmedi bilmem. Kendisine sormak lazım.
Yani anlaşılan iyisiniz, görüşüyorsunuz. Aranızda bir şey yok.
Tabii ki de. Benim kimseyle aramda bir şey olamaz ki.
Şerife eşi, görümcen var mı?
Görümcem var.
Düğün oldu değil mi? Düğün yaptınız.
Tabii ki yaptık.
Altın altın ne taktılar?
Bombayı patlatayım mı?
Patla.
Eşimin ikinci karısıyım ben.
Olabilir canım, o problem.
Birinci
Ay ben de bomba deyince bir şey oldu sandım.
düğününde altınlar ilk geline gittiği için ikincisinde az geldi.
Ha, ikinci bir borçlanma olduğu için.
<laughs> Aynen.
Normalde şey derler.
Belki üçüncüyü alabileceklerini düşündüm. <laughs>
Banyodaki temizlik kusursuz olacak. Kremleyecek, tertemiz banyo görmek istiyorum.
Ne oldu? Bitti mi banyo?
Az kaldı. Kaç dakika var?
15.
Ne? 15 mi? Esra 15 mi?
Esah.
Kız Şerife bak gene iyi oldu. Şerife duvarlar var.
Var var.
Eline al teli Şerife.
Ha?
Duvarlara bak, telle kireçli olan yerlerini. Havalandırmayı aldın mı Şerife?
Aldım. Yıkadım da silmedim.
Rakiplerinizden biri temizlikten anlıyorsa erkenden bitirir diyordu. Bitirin de cevabını verin bari.
Ondan sonra da erken bitireceğini eksiklerini tamamen saydım. Her şeye konuşuyorlar, her şeye. Ah ben yarışmacı olacağım ki o finalde sen beni gör. Onların saçını elimden alabilir misin?
Her seferinde ben yarışmacı olsam deyip duruyorsun. Bir gün sahiden seni yarışmacı yapalım.
Aynen böyle derim. Hepiniz boş bir zırıltısız hiç.
Yarışmacı olsan sen diskalifiye olursun.
Ya niye diskalifiye olacakmışım? O bezimle, o hızımla sen beni diskalifiye et, bak ben seni nasıl RTÜK'e şikayet ediyorum.
Senin bazı laflarını, bazı hareketlerini montajda atıyoruz. Biliyorsun değil mi?
Tabure istiyorum.
Niye kesiyorsunuz?
Televizyonda yayınlanamayacak şeyler oluyor.
Doğallığımı kıskanıyorsunuz. George sözümü birden söylüyorum ben. Bak kadın detay alıyor bak. Şu dış kız biraz kendini az öv kız.
Yahu çok kirli.
Ya kadın dedi ki ben kendimi övmeyi sevmiyorum dedi. Temizliğimi millet görsün dedi.
Kesinlikle evet.
Kadın şoşartı bir kadın değil. Kadın doğal, Dilberay gibi maşallah Allah.
Şerife Hanım, siz kendini öven insanları pek sevmiyorsunuz galiba.
Kesinlikle hayır.
Ben de böyle kendini tık abartan herkes seni görüyor zaten.
Onu zorlayacak çok bir şey yok bu evde. Eğer iddialıysa bu evden vakti dolmadan önce çıkması lazım.
Evet, eviniz kirliyse kapılarınızı bize açın. Biz de gelelim, kirli evinizi yuvalım, yıkayalım. Tertemiz, ücretsiz bir şekilde anahtarını size teslim edelim. Ne yapıyorsunuz? www.temizlikbenimişim.tv'ye başvuruyorsunuz. Kadir Ezildi ve muhteşem yarışmacıları evinizin elemini kederini alıyor.
Temizlik benim işim geldi. Haydi.
Bugün 10 bin lirayı inşallah gerçekten hak eden biri alır. Çünkü bana dün çok haksızlık yapıldı. Kesinlikle ben hak ediyorum. Şerife ve Ayşe alırsa üzülürüm.
Bugün 10 bin lirayı inşallah ben alırım. Şerife ablayla Meltem 10 bin lirayı alırsa üzülürüm. Çünkü evleri temizdi.
Estirir Allah estirir. Kimini ağlatır, kimini küstürür. Şerife bu temizlikle herkesi bastırır. Neyse Şerife abartılmayı sevmiyordu ama olsun.
Ay birazcık şımartılabilir bu kadar da değil yani.
Ne kadar da şımardı.
Kapı kapı kapı.
Dur kapatıyorum, arkasını al.
Kadir, 10.000 liraya dakikalar kaldı.
Evet birazdan. 5 gündür temizlik yapıyorum. Daha artık belimin ortası ayrıldı. Şu 10.000 liranın sahibi çıksın ortaya. Bakalım kim olacak? Bakalım bu hafta kim birinci olacak? Tahminlerinizi Temizlik Benim İşimin sosyal medya sayfasına bekliyoruz. Yorumlarda bakalım en çok kim birinci görünüyor? Haydi.
Altından su çıkıp çıkıp duruyor.
Ablam çıkar o ablam, o bitmez ablam. Kaç dakikamız var?
Ablası.
Son 2 dakika.
Ablam sana kurban olsun.
Bence Şerife bugün eleştirileri kaldıramayacak ve oldukça sert geçecek.
Hati kadın için ağlar. Gece geçti bir bey, only tam burayı çala, çala, beyaz çemreyi salla, salla, hati kadın on için ağlar. Le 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 le. Tut elimden tut. Evet, temizliğin önünde saygıyla eğiliyoruz efendim. Büyük finale gidiyoruz. Şero'yla haydi. Na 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 na.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.